İstanbul'un içinde bir güzel yitirdim. Eller bayram ederken ben kendimi bitirdim. O gitti gideli anlamsızdır dalgalar. Onun güzel sesi neydi kulağımda yankılar. Söylediğimiz müzikler sahillerde kaldı. Yar etmedi zalimler, tatlı anıları çaldı. Öksüzdür artık sokaklar, bana bir şey anlatmıyor. Bahçeler ve parklar içimi aydınlatmıyor. Bir zamanlar dünyayı bana sevdiren oydu. Süremedik sefayı, ayrılık bize koydu.